Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yüklediğim her videodan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Videoları kesmeden, atlamadan sonuna kadar izleyin ki hiçbir şeyi kaçırmayın arkadaşlar. Siz videoları atlarsanız e, kaçırmış olabilirsiniz. Nerede nasıl yap, ne yaptığımızı, e, yani nasıl yaptığımı öğrenemezsiniz ve kaçırırsınız. Videoları sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Ve bildirim zilini açın ki yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olun. Evet, bu videomda sizlere sadece kayıt olarak elli dolar kazanabileceğiniz bir site tanıtacağım. Siteyi yatırımsız veyahut da e, ufak yatırımlar yaparak güzel kazançlar sağlayabileceğiniz bir sistem tanıtacağım arkadaşlar. Bir site tanıtacağım. Ben videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Oradan kolay bir şekilde e, siteye üye olarak kullanabileceksiniz. Evet, vakit kaybetmeden sitemize giriş yapalım arkadaşlar. Evet, Chrome'la ben giriş yaptım. E, site Türkçe olarak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Buradan birçok dilde Rusça, İngilizce, Türkçe, e, Arnavutça falan burada diller mevcut. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Sitemiz bu. T S M Capital adlı bir site arkadaşlar. Siteye sadece üye olarak size elli dolar verecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada her tavsiye ettiğinizde e, buradan linkinizi kopyalayarak arkadaşlar siz de arkadaşlarınızı davet ederek onları kayıt ettirerek siz de onlarından bonus kazanıyorsunuz arkadaşlar. Her tavsiye kayıt edeceğiniz için yatırım bonusları. Yani siz e, her getirdiğiniz kişiden hem siz elli dolar kazanıyorsunuz ve hem kayıt olan kişi de elli dolar kazanıyor yine. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Bu şekilde <clears throat> tüm bakiye yüklemelerinden bir seviyenin yönlendirilmesiyle satın alımlar için, alımlar için, tüm bakiye yüklemeleri için arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi ben şu an e, bir kişi getirdim. Gördüğünüz gibi burada ne kadar çok referansınızı getirirseniz arkadaşlar e, yönlendirmenizle burada görünecek. Evet. Dilerseniz dediğim gibi arkadaşlar yatırım yaparak da daha çok kazanabilirsiniz.
Gördüğünüz gibi bir sürü kullanıcısı var. Bu site daha yeni. Evet. Dilerseniz yatırım yaparak, dilerseniz de yatırımsız kazanabilirsiniz. Dediğim gibi benim e, ilk girdiğimde, ilk e, siteye üye olduğumda dediğim gibi herkese elli dolar veriyor. <clears throat> Belki de kısa bir süreliğine olabilir arkadaşlar. Siz de elinizi çabuk tutarak e, bu siteden faydalanabilirsiniz. elli dolar verdiğimde ilk girdiğinizde elli dolar verecek. Evet arkadaşlar. Yatırım yaparsanız e, daha çok kazanabilirsiniz. Yatırım bonusunuz diyor. Yani on bin dolar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet. <clears throat> Evet, ilk girdiğinizde üye olarak olduğunuzda e, üye olarak elli dolar veriyor dediğim gibi. Ve sonra arkadaşlar şurada e, görevler var. Pardon, neredeydi? <clears throat> Şurada e, görevler var arkadaşlar. Onları yaparak e, şurada evet Telegram kanalına e, üye olarak da beş dolar veriyor arkadaşlar. Buradan yine e, şey sitesi var. E, internet sitesi. Oraya da üye olursanız oradan da beş dolar veriyor. Ediyor altmış dolar arkadaşlar. Bu şekilde. Evet, siz de sadece siteye üye olarak elli, elli dolar kazanıyorsunuz. Ve dediğim gibi e, Telegram kanalına ve ayrıyetten internet sitesine de e, katılarak beşer dolar da oradan alarak o görevleri yaparak da ve kazancınız altmış dolar oluyor girerken daha hiçbir şey yapmadan. Ve gördüğünüz gibi girerek bak şu an e, durmadan çoğalıyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde yapma, hiçbir şey yapmadan sadece giriş yaparak e, arttığını görüyorsunuz. Kesinlikle yatırımsız. Dilerseniz dediğim gibi e, küçük meblağlarda yatırarak e, daha çok kazanç elde edebilirsiniz. Dediğim gibi altmış dolar olduğunda e, bunu nasıl çekersiniz arkadaşlar? Evet. Şuraya geliyoruz. altmış doları çekim yapamıyorsunuz arkadaşlar. on dolar yatırarak çekim yapabiliyorsunuz. E, paranızı Payeer'le çekebiliyorsunuz. Dilerseniz bunlarla da yine çekim yapabiliyorsunuz. Ama Payeer ile çekim yapabilirsiniz. Payeer Türkiye'de geçiyor. Payeer'i kullanmak, e, üye olmak basit arkadaşlar. Payeer'e hesap oluşturmak e, basit. Hesap oluşturarak buradan paranızı çekebilirsiniz. Sadece on dolar e, yatırarak da arkadaşlar, minimum on dolar yatırarak e, daha çok kazanabilirsiniz. Hani dilerseniz yani on dolar yüz lira arkadaşlar. on dolar yatırarak, yani burada altmış dolar var. on dolar yatırırsanız mesela e, altmış yetmiş dolar olarak e, çekebilirsiniz. Bu şekilde hani e, mükemmel. Asgari para çekimi bir dolardır diyor arkadaşlar. Yani alt limit bir dolar olarak da çekebilirsiniz. Dediğim gibi e, on dolar yatırarak da daha çok e, kazanç sağlayabilirsiniz. Bunlar Rusya ve e, için arkadaşlar. Kripto para olarak da yine çekebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir sürü kullanıcısı var arkadaşlar. Yani e, ben kullanmanızı tavsiye ederim. Dilerseniz yatırımsız, dilerseniz de yatırım yaparak buradan kazanç sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Yani çok e, ben yatırım yapmanızı da siz bilirsiniz, size kalmış. Dilerseniz e, yatırım yapabilirsiniz. Dilerseniz de yatırımsız e, kazanç sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi e, bu şekilde sadece üye olarak bu şekilde arkadaşlar. Bak bir kişi yatırım yapmadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi e, sürekli burası çoğalıyor yani. Para kazanıyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Evet. Akıllı para. Arkadaş teknoloji. Akıllı paraya gönderdiğiniz, yönlendirin, yönlendirin arkadaşlarınızı. İletişiminizin reklamını kullanın ve beş seviyeli programımız için on kişisel kazanç ve kazançlar için üç dolar kazanın diyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne kadar çok kişi e, siteye üye yaparsanız onlardan e, siz de kazanç sağlıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi gerçekten e, güzel bir site, güzel bir sistem. Evet. İster yatırımlı, isterseniz de yatırımsız olarak e, kullanabileceğiniz bir sistem.
Bu sistem daha yeni arkadaşlar. Ben de size tavsiye kısa sürede ee, üye olarak siz de kazanç sağlayabilirsiniz. Yani ben de yatırım yapacağım arkadaşlar. Burası bir dolar olsun. Ben de minimum on dolar yatırarak yatırmayı düşünüyorum. Yatıracağım arkadaşlar. Bekliyorum ki bir dolar olsun. Yatıracağım ben de on dolar yatırarak e, kazanç sağlayacağım inşallah arkadaşlar. Sizler de bu şekilde yatırım yaparak en azından minimum on dolar e, yatırıp daha çok kazanç sağlayabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yani gelir yüzdesi yüzde üç. Yani dilerseniz yani e, yatırarak hani on dolar yatırarak bu gelir yüzdesini daha da yükseltebilirsiniz. Daha da arttırabilirsiniz. Dediğim gibi size kalmış. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenerek ve kanalıma hala abone değilseniz abone olarak ve bildirim zilini açarak da arkadaşlar yeni yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.